Efendim daha önce eşine benzerine rastlanmamış bir olaydan bahsedeceğim sizlere. Başkentte yaşanıyor bu arada bu olay. Uzaktan kumandalı kepenkler kapanmadı. Yine araçlar uzaktan kumandalarıyla kapanıp açılamadı. Hatta bazı araç sahipleri araçlarını bile çalıştıramadı. Herkes saatlerce şaşkınlık içinde olana bitene bir anlam vermeye çalıştı. Sinyallerin neden kesildiyse sonradan anlaşıldı. Peki neden kesildi? Gelin haberimizde izleyelim.
Şu gördüğünüz dükkanların hiçbir kepengi kapanmıyor.
Ahmet Bey, dün akşam tam olarak burada ne oldu?
Dün akşam saat üç buçuk dört sularında gelen müşterilerimizin araçları kapıda kaldı, çalışmadı. Bizim araçlarımız da çalışmadı.
Sadece Ahmet Bey değil, koca bir mahalle sinyal şaşkınlığı yaşadı. Mamak Doğukent Caddesi bir anda sinyalsiz kaldı.
Duran arabaların, park olan arabaların hiçbiri çalışmıyor.
Defalarca kez bastılar fakat kepenklerini indiremediler. Mamak'ta bulunan bu dükkan dün akşam saatlerinde kepengini indiremediği için ne yazık ki kriz yaşadı.
Kimse olana bitene bir anlam veremedi. Olay yerine polis ekipleri bile çağrıldı. Herkes sinyalin peşine düştü.
Polis araştırdı ama bir problem bulamadı. Farklı yerlere bizi yönlendirdi. Farklı yerlerde de yine biz çözüm alamadık.
Dün akşam kepengini indiremeyen mağazalardan biri de sizsiniz sanıyorum ki.
Evet, biziz, evet.
Nasıldı durum?
Polis geldi. Dedi abla bir kap- kepenkleri kapatabilir misin? Bir bakalım dedi. Kepenkleri bastık, kapanmıyor. Biz dedik ne oluyor? Bir hani bir herhangi bir sıkıntı mı var?
Sinyal kesici gibi bir şey var muhtemelen. Polis de geldi.
Buraya gelen arabalar ilk başta istop etmeye başladı. Ondan sonra dükkan kepenklerimiz çalışmadı. Dört esnafın dördünün. Gelen arabalar burada hiçbir şekilde çalışmadı ve kumandalar açılmadı.
Yani müşterilerinizin arabaları da çalışmadı.
Tabii tabii müşteri arabaları kaldı. Hatta tamirciler falan geldi, sorunu da çözemediler.
Polis yardımcı olmak istedi ama konuyu çözemedi. Daha sonra kapatma saati geldiğinde kepenklerimizi kapatamadık. Yani esnafların kepenkleri kapanmadı. Karşı dükkanların kepenkleri kapanmadı.
İlginç olay sosyal medyada da paylaşıldı. Saatler sonra sinyali neyin kestiği ortaya çıktı.
Araçlar saatlerce hareket edemedi, dükkanlar kepenklerini indiremedi. Nedeni ise tam burada bulunan taksi çağırma butonuydu. Buton oradan kaldırıldı ve kriz ortadan kalktı.
Oradaki gelen yorumlarda taksi butonu veya mikser varsa ondan kaynaklıdır dediler. Ve biz de taksi butonuna vurduğumuz zaman çalışmaya başladı. Yani sorun öylelikle çözüldü.